Hüleyisi Ne yapıyorsun Hüleyisi Bak sana ne getirdim <laughs> Al bakalım tadına bak Senin için yaptırdım bunu <laughs> Oo, Hemencik etkisini gösterdi Vay canına Bu çiçeği çok sevdim ben ya Çiçek bayılmış mı bakalım önce bir Bayılmış bayılmış <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya Alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesin şu kenara saklanayım. Hulusi'nin sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hulusi? Ne yapıyorsun? Aa, ne olmuş bunun elini yüzüne? Hulusi yüzüne ne oldu annem? Karnın mı ağrıyor? Ne oldu ki? Bana şey verdi kap kap şey verdim. Onu da yedim. karnım ağrıttı. Hey, kıyamam annem ben sana hele neybur mı geldi? Kalk doğru şöyle otur anneciğim yüzün ne olmuş öyle yakıp kızarık olmuşsun. Hey, anneciğim ya ne yapacağız? Ya. Karnın ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu Halil var? Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş? sen orada? Ya ne yapayım burada oturuyordum. O elindeki ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hülyesi e yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. Gel buraya ne yapacaksın bakayım. Tut Hülyesi e, tut. Aa, seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa, yakaladık. Hayır ne yapır? Gözünü marshmallow kaşmış. Ah, anam gözüm, anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay, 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 ay. Gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam ağlama kalk ya. Kendin ettin kendin buldun işte. Ah bayıldı şimdi de. Hello neighbor. Ne yapacağız? Rüyüsü bunu. Çok yaramaz değil mi? Çiçeğine bak. Aa kapısının üstüne yapıştırmış. Kaçıyor bak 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 bak. Aa, seni yaramaz seni. Dur da çıkaralım gözünü. Çıkardın mı öylesi? Kalk bakalım kalk. <laughs> kalk hele neybir kalk. Kalk. Anne. Ya durun yakalama ağrıyor zaten. Hayır annemciğim yeme. Ver onu bana ya zehirli diyorsun hem yiyorsun ya. Yedire. Hele neyi bırakma yok ya zaten baksana. Yedirin. hiç hali kalmadı. Anne yedire. Yok öyleyse anne. Yok diyorum anne. Dur anneciğim yedirme yedirme anneciğim. Yedirin. Ne yapıyorsun? Hele neyi burada zehirlenecek şimdi? Ne yaptın Hülesi ya? Aa, aa, hello neighbor. Hello neighbor. Ay, gördün mü bunu da zehirledik ya. Hülesi, hani seni gibi oldu. Bak kızardı yüz anneciğim. Ne yaptın? Oturdu. Ay, hello neighbor. Hello neighbor. Bayıldı ya. Gördün mü Hulusi? ne yaptın? Yapma dur. dur. <laughs> Uyan hadi. Hello neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Calim yok ya. Neden yediydiniz o zehirli şeyi ya? Oh, kalk ne yapıyorsun anneciğim? Kalk Hello neighbor elini ver. Ver elini. Ya calim kalmadı anam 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 kardeşim de ey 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 ey, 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 ey Tamam gel. Gel tamam gel. Otur hadi. Ya da size şurup getireyim. Dur. Gel Hulusi sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Helene neighbor'ın yanına otur. <laughs> Allah'ım karnım da ağrıyor kız. Nasıl iyi değilsem. Niye verdiniz bak? Ülü ya seri ülü ise. Seri ülü Dur dur Helene neighbor tamam ya. Seni... Tamam sen de ona yaptın işte bak onun yüzü de öyle senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuzu nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım bir şunu tut kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? yok oh ya elim kolum kalkmıyor ki anam anam. sen doldur. Yavaşça doldur anneciğim. Azıcık olsa yeter. Tamam. Bunu sen al. Bu da hele neybarım. Al bakalım. Eve. Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet. Geçmiş. Geçmiş yüzündekiler. Ee, Neyburn da geçmiş. Hülyesi'ninki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Ana. <laughs>